Biberinin turşusu var, acur turşusu var. Domatesler falan. Turp mu abim o?
Turp var. Evet, turp, terbiyeli turp.
Turp, ay nar ekşisi, marul, nane, maydanoz.
Nar eşkisi.
Daha ne olsun?
Evet.
Var oğlu var. Hep beraber ağzımız tatlanacak. Birazcık da acıyacak ağzımız, değil mi?
Evet.
Çok sağ olasın abim, kolay gelsin.
Evet, evet. Siz sağ olun. Sağ olun.
Bugün Antep'in güzellikleriyle sizlerleydik. Çok keyifli bir gün geçirdik. Bir sonraki programımızda nerede oluruz bilinmez. Görüşünceye dek keyfiniz hiç bozulmasın. Her daim afiyette kalın. Hoşça kalın.
Evlerinin önü de zello tahta taraba. Zello zello tahta taraba.